Herkese merhabalar. Ben Eylem. Bir kadın girişimci olabilmek için yaptıklarımın masalını anlatmayacağım sizlere. Annemin bana ilham oluşuyla başlayan yolculuğumda kadın girişimci olmanın farkındalığının farkına varmamla başladı her şey. Kadının yok sayıldığı bir coğrafyada dünyaya gözlerimi açtım. Bu coğrafyada daha doğmadan pembe kıyafetlerle başlar kadın olmanın hikayesi. Ev işlerini yapmalı, çocuk doğurmalı, yemek yapmalı, eşi ve çocukları için kendinden fedakarlık göstermeli gibi melimalı cümlelerle yapmak istediklerimizi, başarmak istediklerimizi, hayallerimizi, hedeflerimizi ve en önemlisi cesaretimizin önüne tuğlalar örüldü. Bir neslin var olmasını üretebiliyorken kadın neden girişimci olamaz? Oysa biz kadınlar üretmek istediğimiz, kendi sermayesini kendi yaratmak istediği, ayaklarının yere sağlam bastığı, kendi elleriyle yaratmak istediği bir dünya vardı. Ataerkil toplumların sağır ve dilsiz olduğu bir dünya. İşte benim motivasyonum bu dünya. Prestijin, saygının, başarının, üretebilmenin, değişen ve dünya düzenine ayak uydurabilmenin, risk almanın ve en önemlisi girişimci olmanın sadece ataerkil toplumlara ait olmadığını göstermenin zamanı geldi. Tarlada, sanayide, evde, ekonomide, dışarıda üretebilen, değişim ve dönüşüme açık olan, kapitalist düzene ve fırsat eşitsizliğine dur diyebilecek, Doğu'nun kadınları ile Batı'nın kadınları arasında yeteneğimle, cesaretimle ve en önemlisi üretime hırsımla köprü olmaya Girvak'la geliyorum. Dünyayı üretimden tüketime entegre edecek kişiler biz kadınlarız. Çünkü kadın demek devamlılık demek. Çünkü kadın güçlü, anne güçlü, kız kardeş güçlü olursa ülke güçlü olur.